Ya sabah sabah beynimi başımı yedin Zülfikar. Gözünü seveyim bir sus ya. Zaten canım sıkkın.
Ne oldu dedem, hayırdır?
Abi Sema Sefer abime arkadaş ayağı çekmiş.
Yapma ya.
Ya geçen gün burada bağırdım ya. Dün akşam da özür dilemeye gittim.
E bir çiçek alaydın bari.
Portakal aldım.
Ne aldın?
Portakal. Mandalina. <laughs> Gibi almış.
Dedem limon kolonyası da alaydın. <laughs> O ne lan mandalina gibi. Dedem hasta ziyaretine mi gidiyorsun? Tabii arkadaş ayağı çeker.
Ya dayıcığım hatırlatma gözünü seveyim. Ya sokağın ortasında elimde çiçeklerle ne yapacaktım? Allah Allah. Sanki söz kesmeye gidiyoruz.
Pardon.
Pardon abi.